Evet, merhabalar arkadaşlar. Konumuz kümeler. Elemanlar açıkça tanımlanmış elemanlar topluluğuna kümeler diyoruz biz. Kümeleri tabii gösterirken büyük harflerle göstereceğiz biz burada kümelerimizi. İşte A harfi, B harfi büyük harflerle gösteriyoruz gibi. Sorumuzla başlayalım. A kümesi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bir elemanıdır A demiş. Evet, yukarıda olduğunu görüyoruz birin. 2 A'nın elemanıdır demiş. Gerçekten doğru. 3 A'nın elemanıdır. Bakınız 3 ve 4'ün bir arada bulunduğu bir küme var. Yalnız 3'ün bulunduğu bir eleman yoktur. O zaman bu yanlıştır. Kümelerin gösterilmesini 3 farklı şekilde göstereceğiz. Liste yöntemi. Liste yönteminde kümelerimizi küme işareti içerisine yazarak aralarına virgül koyarak gösteriyoruz. Venn şeması ise kapalı şekiller içerisinde üçgen olabilir, kare olabilir. Burada çember içerisinde gösterilmiş elemanlarımız. Ortak özellik yöntemi de birazdan onlarla ilgili örnekleri de daha detaylı göreceğiz. Küme çeşitlerimiz. Küme çeşitlerimizde birleşim kümesini göreceğiz. Birleşim kümesi iki kümenin bir araya gelerek oluşturduğu büyük bir kümedir. Birleşim denildiği zaman 3 bölge aklımıza gelecek. Dikkat edin buraları. Birleşimin eleman sayısı buradaki sayıların eleman sayılarının toplamına eşittir. Birleşimin kümesi A birleşim B şeklinde gösterilir. Şu birleşimdir. Unutmamamız lazım. Birleşim veya demektir. Kesişim kümesi. Kesişim kümesi ise iki kümenin ortak elemanlardan oluşan bu ortadaki yerdir. Gösterimi A kesişim B, A ile B'nin ortak elemanlarından oluşuyor. Sorularda kesişim demek arkadaşlar V demek. Yeri gelecek İngilizce veya Almanca, oradaki veya demek aslında birleşim demek. İngilizce ve Almanca dediği zaman oradaki V bağlacı da kesişim yani ortak elemanı olduğunu bize söyleyecektir.
Fark kümesi iki kümenin birbirinden farkıdır. Adından anlaşıldığı gibi ortak elemanların olmamasıdır. A'nın B'den farkı şu X bölgesi. B'nin A'dan farkı şu Y bölgesidir. Gösterirken A fark B, B'nin A'dan farkını gösterirken B fark A şeklinde veya A fark B, B fark A şeklinde gösteriyoruz. Yalnız A'ya ait burası. Evet, burası yalnız B demektir. Sorularımızda yalnız İngilizce konuşanlar, yalnız Almanca konuşanlar denildiği zaman ortayı, kesişimi hiçbir şekilde almıyoruz. Örneğimiz, şekildeki taralı bölge aşağıdakilerden hangisi ile gösterilir demiş. İsim vererek yapalım arkadaşlar. Buraya X diyelim. Buraya da Y diyelim. Dikkat ederseniz X ve Y kimin elemanıdır? X ve Y A kesişim B'nin elemanıdır. Y kimin elemanıdır? Bakarsak Y 3 kümenin kesişiminin elemanıdır. O zaman bizden sadece X'ti istediği için o zaman A kesişim B'den 3'ünün kesişimini çıkarmamız gerekiyor. Cevabımız Denizli. Güzel, hoş bir soru. Arkadaşlar sorularda A fark B, B fark A, kesişim, birleşim denildiği zaman mutlaka ve mutlaka şekil çizin diyoruz. İşimiz kolaylaşacak çünkü. Hemen isim verelim. A diyelim, B diyelim, C diyelim. Burası büyük A, büyük B. Süper oldu. Benim öğrencilerime ilk uyarım her zaman ortayı bularak yazın. Dikkat ederseniz A kesişim B ortası 10 verilmiş. Oh ne güzel. Birleşim eleman sayısı 34. O zaman A ile C'nin toplamını rahatlıkla söyleyebiliriz. A artı C ne kadarmış? 24 olacak. Yukarıdaki ifadeyi kullanırsak yalnız A'nın eleman sayısı yalnız B'nin eleman sayısının 2 katıymış. O zaman A eşittir yalnız B'nin 2 katıymış. Şurada yerine yazalım hemen arkadaşlar. O zaman 3C eşittir 24. C eşittir 8 bulunur. Bizden istediği A'nın eleman sayısı. A'nın eleman sayısı kimlerden oluşuyor? A artı B'den oluşuyor. Yani C8 C 8 ise yerine yazarsam A'yı bulurum. A 16 artı B'de zaten arkadaşlar 10 verilmişti. O zaman cevabımız 26. Boş küme, eleman olmayan kümeye boş küme diyoruz. Yani teneke gibi içerisi boş olacak. Veya boş kümenin gösterimi nasıl? Şu gösterilir iki farklı şekilde. Burada unutmamamız gereken bir nokta var. Onu bildirelim. Boş küme karıştırılabilir. Kesinlikle buna eşit değildir. Şu bir elemanlı bir kümedir. Aşağıdakilerden hangisi boş küme değildir demiş. Teker teker yapalım. A şıkkı. X'lerden oluşuyor. Karesi 5 ile 8 arasındaki x'ler. Arkadaşlar şurası önemli. Nasıl x'ler bunlar? Reel sayılar. O zaman 5 ile 8 arasında karesi 5 ile 8 arasında olan bir sayı söyleyebilir misiniz? Ben söyleyeyim hemen. Örneğin kök 6. Kök 6'nın karesi 5 ile 8 arasındadır. Başka eleman bulmaya gerek yok aslında. Çünkü bir tane eleman bulduğumuz zaman bu küme boş küme değildir. Boş küme olmaz. Diğer şıklara da lütfen sizler boş küme olduğunu görünüz. Denk kümeler, eleman sayıları birbirine eşit olan kümelerdir. Bakın burada A'nın eleman sayısı 3, B'nin eleman sayısı o da 3 olduğundan o zaman A kümesi ne diyoruz biz? Denktir B kümesine. Denk işaretini gösterirken 3 tane çizgi kullanıyoruz. Eşit kümeler elemanları aynı olan kümelerdir. Aynı zamanda elemanları aynı, eleman sayıları da aynı olmalı. A kümesi ile B kümesinin hem elemanları hem de eleman sayıları aynıdır. O zaman A kümesi B kümesine eşittir. Alt küme. Burada en fazla kullanacağımız, sorularda da en fazla soru gelen yer burası alt kümedir. Bakalım alt kümemizi bir tanımlayalım. Evet, güzel oldu. Adından anlaşıldığı gibi arkadaşlar bir küme bir kümenin içerisinde olursa, altında olursa alt küme oluyor. Küçük olan küme, içerideki küme B kümesi A'nın alt kümesi. Bu alt küme işareti. Burada unutmamamız lazım. B kümesi A'nın alt kümesi derken şöyle de aklımızda kalması için söylenebilir. B küçüktür A. Yani alt küme işareti küçük işaretine çok benziyor.
Boş küme her kümenin alt kümesidir. Güzel bir özellik. Boş küme her kümenin alt kümesidir. Doğru. Her küme de kendisinin alt kümesidir. Böyle bu özellikleri bilmemiz lazım. Çünkü küme kendi kendini kapsayabiliyor. Bununla ilgili bazı sorular karşımıza gelebilir. Alt kümenin eleman sayılarını bulurken arkadaşlar n elemanlı bir kümenin alt küme sayısını 2 üzeri n, öz alt küme sayısını 2 üzeri n eksi 1. Bu eksi 1 nedir? Eksi 1 arkadaşlar kendisinden farklı alt kümelerinin sayısı öz alt küme sayısını verir. Onun için kendisini çıkartıyoruz 1'i. Örnek. Kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde bulunur bulunmaz tarzı sorular arkadaşlar bunlar. Teker teker görelim, çözelim. 1 bulunur. Hemen şurada bir küme işareti açalım. 1'i bulunacağını söylüyor. O zaman 1'i gelelim buraya yazalım. 1'i sildikten sonra geriye 5 eleman kaldı. O zaman buraya yazacağım alt küme sayısı 2 üzeri 5, yani 1'i bulunduran 32 tane alt küme sayısı var. 1 bulunmaz. 1'i tekrar siliyoruz. Çünkü 1 bulunmamasını istiyor. Geriye kalan kaç tane? 5 tane. O zaman buraya yazacağım eleman sayısı, alt küme sayısı 2 üzeri 5, 32 tane. Dikkat ederseniz 1 bulunsa da 1 bulunmasa da her şekilde 1'i siliyoruz. Buna dikkat edelim. 1, 2 bulunur, 3 bulunmaz. İkisini bir arada vermişiz. 1 ve 2 bulunur diyor. 1'i aldım. Güzel. Sildik. 2'yi de yazıyorum. 2'yi de aldık. Sildim. Fakat 3'ün ne olmasını istiyor? 3 bulunmasın diyor. O zaman bulunmaması için 3'ü attık. Geriye kaç tane kaldı? 3 tane. O zaman buraya yazacağım alt küme sayısı 2 üzeri 3, yani 8 tanedir. 1, 2, 3 bulunmaz. 4 bulunur. Maşallah. Nasıl bir şey bunu görelim. 1, 2, 3 bulunmaz diyor. 1 bulunmayacak. 2 bulunmayacak. 3 bulunmayacak. 4 bulunur diyor. O zaman 4'ü de siliyorum ama 4'ü bulunacağı için buraya alıyorum. Geriye kaç tane kaldı arkadaşlar burada? 2 tane. O zaman cevabımız bizim 2 üzeri 2 eşittir 4 tane bu koşulları sağlayan alt küme vardır. Evet, ikinci sorumuz A kümesi ve B kümesi verilmiş. Bir K kümesi yazmamızı istiyor. A ile B'nin arasında kaç farklı K kümesi yazılabilir diyor. K kümesi B'nin alt kümesidir. Evet, A yazalım. 1, 2, 3.
K kümesi 1, 2, 3 ve 4. Evet. K kümesinin içerisinde arkadaşlar kimler bulunacak bir kere? A'yı kapsadığı için 1, 2, 3 elemanları bulunacak. K kümesi kimin alt kümesi? B'nin. Burada tabi 5 elemanını unutmayalım. 5 de varmış. Evet, 3'ü sildik. Geriye kaç eleman kaldı burada? 2 eleman kaldı. O zaman 2 üzeri 2 eşittir 4 tane K kümesi ortaya yazılabilir. 4 tane alt kümesi vardır. Kümesinin alt kümelerinin tüm alt kümelerinin kaç tanesinde en az bir çift sayı bulunur? Dikkat edin arkadaşlar, bu en az sorularına en az bir çiftin bulunmasını istiyor. Tüm alt kümelerini biz bulalım. 2 üzeri 7 elemanlı bir küme olan 2 üzeri 7 128 tane tüm alt kümeleri var. Sadece teklerden oluşan alt kümeleri bulalım. 2 üzeri tekleri bulabilmek için ne yapmak lazım? Çiftleri silmek lazım buradan. Geriye kalan arkadaşlar 4 tane. O zaman 2 üzeri 4 16 tane ne vardır? Tek vardır. Eğer tüm durumdan tekleri çıkartırsak kimi bulmuş oluruz? Çiftlerin sayısını bulmuş oluruz. Bu durumda çıkardığımız zaman cevabımız 112 olmuş olur. Yani 112 tanesinde mutlaka ve mutlaka bir çift sayı vardır. N elemanlı bir kümenin R elemanlı alt kümelerinin sayısını N'in R'li kombinasyonu şeklinde buluyoruz. Örneğin 10 elemanlı bir kümenin en fazla 2 elemanlı alt kümelerin sayısı. En fazla kelimesi arkadaşlar en az, en fazla kelimelerine dikkat edin. Burada en fazla diyorsa az da olabilir. Onun sıfırlısı sıfır elemanlı olabilir. Onun birlisi bir elemanlı olabilir. Onun ikilisi iki elemanlı olabilir. Onun sıfırlısı 1'dir. Onun birlisi 10. Onun ikilisini hesaplayalım. Yukarıdaki kombinasyondan. Bu da 45 yapıyor. Toplam arkadaşlar 56. En fazla iki elemanlı alt kümelerinin sayısı 56 tanedir. 7 elemanlı alt kümelerin sayısı 3 elemanlı alt kümelerin sayısına eşit olan küme kaç elemanlıdır? Bir kere kümenin eleman sayısını bilmiyoruz. Uyduralım. Ne olsun? 7 elemanlı bir kümenin eleman alt küme sayısıyla 3 elemanlı bir kümenin aynı kümenin alt küme sayısı birbirine eşitse n sayısı arkadaşlar burada Kombinasyonun özelliklerinden 10 bulunur. Küme kaç elemanlıdır? Oh ne güzel soruyu çözmüşüz. Cevap Ceyhan. Kümesinin 3 elemanlı. Dikkat edin arkadaşlar. Burada ısmarlarken kaç elemanlı olmasını istiyor? 3 elemanlı olmasını istiyor. O zaman teker teker çözerken şuna dikkat edelim. 3 tane boşluk açalım. 3 elemanlı kümenin kaç tanesinde A bulunmaz? A bulunmuyor. A'yı istenmiyor. O zaman A'yı silelim. Geriye kaç tane eleman kaldı? 6 tane. Kaç tane boşluğum var? 3 tane. O zaman cevabımız bizim 6'nın üçlüsüdür. B'yi çözelim. A bulunur diyor bu sefer. Peki. A bulunursa A'yı yine siliyoruz. Ama A bulunacağı için arkadaşlar şuna dikkat edelim. A'yı buraya yazıyoruz. Geriye kaç tane eleman kaldı? 6 tane. Kaç tane boşluğum var burada? 2 tane. O zaman bizim cevabımız 6'nın ikili kombinasyonu 15. A ve B bulunur. Burada A ve B'nin birlikte bulunma durumu soruyor bize. O zaman A'yı alalım. A bulunacak çünkü. B'yi de alalım. B de bulunacak. Geriye kaç eleman kaldı? 5 eleman. Kaç boşluğum var? 1 boşluğum. O zaman bizim cevabımız 5'in birli kombinasyonudur. Yani 5 tane bu koşulları sağlayan alt küme vardır. Son. A bulunur, B bulunmaz. Hemen yine 3 elemanlıydı. A bulunur. A bulunacağı için siliyorum. B istenilmediği için siliyorum. Geriye kalan arkadaşlar 5'tir. O zaman bizim buradaki boşluk sayımız da 2'dir. 5'in ikili kombinasyonu. Cevabımız 10 tane. Bu sorularda parolamız bulunsa da bulunmasa da siliyoruz ama bulunsa koyuyoruz, bulunmasa şutluyoruz, gönderiyoruz onu. Güzel sorulardı. Evet, küme çeşitlerimize devam ediyoruz. Evrensel küme, evrensel küme arkadaşlar bizim göreceğimiz en büyük kümedir. Kümelerin babası diyebiliriz. A kümesi, B kümesi her ikisi de evrensel kümenin nesidir bunlar? Alt kümeleridir. Birleşim yine evrensel kümenin alt kümesidir. Evrensel küme denildiği zaman 4 bölge aklımıza gelecek. 4'ünün toplamı arkadaşlar evrensel kümenin eleman sayısını verecek. Tümleyen yani kümenin dışı. Şekilde de gördüğümüz gibi A kümesinin içerisi A. A'nın dışı, biz bunu artık tümleyene ne diyeceğiz?
Dışı diyeceğiz. Kümenin dışı. A'nın dışını A üzeri çizgi ile gösteriyoruz. Veya A üzeri düz çizgi ile gösteriyoruz. Burada bilmemiz gereken A'nın içiyle A'nın dışını toplarsak kime eşit olur her zaman? Baba kümeye, yani evrensel kümeye eşit olur. Örnek, güzel bir soru. AB evrensel kümenin iki alt kümesidir. A ile B'nin eleman sayısı 18. A'nın dışı ile B'nin dışının toplamı 12 demiş. Olduğuna göre evrensel kümenin eleman sayısı kaçtır? Biz şunları güzelce bir alt alta toplayalım. A kümesiyle A'nın dışını toplarsak kimi verecektir arkadaşlar bize? Kesinlikle evrensel kümesi. Oradan duydum ben. B ile B'nin dışını toplarsak kimi verecek? O da evrensel küme değil mi? Kesinlikle topladık arkadaşlar. 30. O zaman bizim evrensel kümemizin eleman sayısı 15'tir. Bu kadar basittir. Yani sorularda evrensel küme soruyorsa A ile A'nın dışını toplamamız yeterli. Yakın bir zamanda sorulan bir soru 2011 LYS sınavı. A kümesi, şuna dikkat edin. Pozitif tam sayılardan oluşuyor. B kümesi pozitif tam sayılardan oluşuyor. 3'e tam bölünür diyor. A'yı açık olarak şöyle yazalım. 100'den küçük ya da eşit. Kimdir arkadaşlar 3'e bölünenler? Yani 3'ün katı 3, 6, 9 gidiyor. Nereye kadar? 100'den küçük olan 3'ün katı. Güzel. A'nın eleman sayısını nasıl buluruz? Şöyle terim sayısıyla son terimden ilk terimi çıkartıp 3'e bölelim ve 1 ekleyelim. Formülümüz bu. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Evet. Ne çıkar buradan? 33 işlemimizin sonucu. B kümesinin elemanını bulalım. Eleman sayısını. Burada 5'e tam bölünmesini istiyor. 100'den küçük olan sayılar 5'e tam bölünenler kimlerdir? En küçük 5, 10. Böyle devam ediyor arkadaşlar. En büyüğü 100. Burada kaç tane var beşer beşer artan sayıları bulmak için? Yine en büyükten en küçüğü çıkartıp 5'e bölüyoruz ve 1 ekliyoruz. Evet, cevabımız burada kaç olacak? 20. B'nin eleman sayısı. Bize dikkat edin arkadaşlar, burada A fark B'yi soruyor. A fark B neresidir?
Evet. Yalnız A, yani ortak olanları çıkarmam lazım. A kümesinin elemanı 33. Ortak olanlar arkadaşlar dikkat ederseniz hem 3'e hem de 5'e bölünüyorsa kaçın katlarını çıkarmam lazım? 15'in katlarını. 15'in katlarını bulalım. Kimlerdir bu? İkisi de 100'den küçük olduğu için sayabiliriz rahatlıkla. 15, 30, 45, 60, 75. Kaç yaptı? 90 mı? Kimdir bu arkadaşlar? Bu A kesişim B'dir. O zaman A kesişim B'nin çıkartırsak yalnız A'nın eleman sayısını buluruz. O da 33'ten çıkartalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanesini. O zaman cevabımız bizim 27 olur. 2001 ÖSS'de sorulmuş bir soru ki arka tarafta çözdüğümüzden hemen hemen çok benziyor. O zaman hızlı bir şekilde çözelim. A kümesi x'lerden oluşuyor. Nasıl x'ler yine? Şuna çok önem veriyordum. Siz de önem verin. Tam sayılar. 100'den küçük tam sayılar. Ama nasıl tam sayılar? 2'nin katı olan. O zaman 2. Nereye kadar? 98'e kadar. Hemen burada eleman sayısını bulalım. 98'den 2'yi çıkartalım. 2'ye bölelim. 1 ekleyelim. Evet, kaç yaptı bu? 49 tane alt eleman sayısı varmış A'nın. B'nin elemanlarını da yazalım açık açık arkadaşlar. Bu da 3'ün katlarından bahsediyor. O zaman en küçük kimdir? Tabii şuna dikkat ediyoruz. Pozitif tam sayı olacak. 3'ten başlıyoruz. 6, şöyle 150'ye kadar. Hemen bulalım. 3'ü çıkartıp 3'e bölüp 1 ekliyoruz. Kaç yaptı bu? 50 tane. B'nin eleman sayısı. A birleşim B'yi soruyor. A birleşim B'yi soruyor ama şuna dikkat etmemiz lazım. Çizerek gösterelim. Şu A olsun, bu da B olsun. Şu ortayı bulmamız lazım arkadaşlar. Bir önceki soruda da hatırlarsanız ortayı bulmamız gerekiyor. Bu A ve B. A ve B hem 2'nin hem 3'ün katıysa kaçın katını bulmamız lazım bizim? 6'nın katını bulmamız lazım. Hangi aralıkta? Dikkat ederseniz birisi 100'den küçük, birisi 151'den küçük. Bunların ortağı neresidir? 100'den küçük sayılar arayacağız. 6'nın katlarını hemen yazalım.
6. 100'den küçük arkadaşlar en büyük sayı kimdir? 6'nın katı olan 96. Buradan hemen terim sayısını bulalım. 96'dan 6'yı çıkartıp ve 1 ekliyoruz. Bu da kaç yaptı? 16. Şurada 16 tane eleman varmış. A'nın elemanı sayısı arkadaşlar 49'muş. B'nin eleman sayısı 50'ymiş. O zaman buraya kaç kaldı? 34. Yalnız B. 49 A'nın eleman sayısı 16'yı çıkardım. Yalnız A 33. O zaman A birleşim B'nin eleman sayısını toplayalım, hepsini gitsin. Meşakkatli bir soru bu. Topladık. 83 yapar. Burada da cevabımız. Küme problemleri. Evet, gelelim problemlerimize artık. Kümenin sonuna doğru geliyoruz. Burada iki tane dilimiz var. A dilini ve B dilini konuşan. Soruları çözerken, problemleri çözerken mutlaka ve mutlaka isimlendirme yapın. Sizin faydanızadır. İki dil bilenlerin sayısı arkadaşlar. İki dil bilenlerin sayısı B'dir. Bir dil bilenlerin sayısı, bir dil bilenler A ve C'dir. Dil bilmeyenler dışarıda kalmışlar. Yazık. D'dir. Yalnız A dili bilenlerin sayısı. Dikkat edin, buradaki kelimeye yalnız diyorsa o zaman tek başına olan alacağınız A. Yalnız B dilini bilen, yalnız B dilini bilen arkadaşlar C. En az, en çok şu kelimelere dikkat edelim. En az bir dil bilmek demek bir de olabilir, iki de olabilir. O zaman bir dil bilenler ve iki dil bilenler. En çok bir dil bilmek demek en çok bir olabilir ya da olmayabilir. O zaman bir dil bilenler, hiç dil bilmeyenler. Evet, bunların toplamı istenilendir. Evet, üçlü küme olursa problemler karşımıza çünkü ikili ve üçlü kümeler şeklinde geliyor. A, B, C dillerini bilenler, bilmeyenler, ikisini bilenler, üçünü bilenler şeklinde sorularımızı cevaplayalım. Üç dil bilenler arkadaşlar tam ortasıdır. Yalnız iki dil. İki dil bilenler D, B, F. D, B, F. Yalnız bir dil bilenler, yalnız bir dil bilenler yalnız kalmışlar. A, C, G. Dil bilmeyenlerin sayısı, o da dışarıdaki. Yalnız A dilini bilenlerin sayısı, yalnız A dilini diyorsa yalnız A küçük A'yı aldık. Yalnız B dilini diyorsa küçük C. Yalnız C dilini bilenlerin sayısı, o da G'dir. En az, dikkat edin yine karşımıza çok seveceğimiz bir kelime, en az iki dil bilenlerin sayısı. İki de olabilir, ikiden fazla da olabilir. Kimdir bunlar? İki dil bilenler B, D, F, 3 dil de olabilir.
En fazla iki dil bilen, en fazla iki dil diyorsa iki dil bilenler B, D, F, bir dil de olabilir. A, C, G. En fazla iki dil, iki dilden bir dil ve hiç bilmeyenler de olabilir. En fazla bir dil bilen, en fazla bir dil bilen varsa bir bilenleri ve bilmeyenleri sayacağız. O zaman bir dil bilen A, C, G, dil bilmeyenler bunların toplamından oluşur. Arka tarafta söylemiştim. Kümelerde veya bağlacı birleşim olarak göstereceğiz. V bağlacını da kesişim olarak göstereceğiz. Sorularımızda, özellikle problemlerimizde dikkat edelim. İngilizce veya Almanca dillerinden en az birinin konuşulduğu bir sınıf mevcudu 25'tir. İsimlendirelim. Yukarıdaki soruda olduğu gibi. Sınıf mevcudu 25 olduğundan A'nın, B'nin ve C'nin toplamı arkadaşlar 25. Güzel. İngilizce ve bağlaca dikkat ettik. Almanca bilenlerin sayısı 8. Yani kimden bahsediyor burada? B'den bahsediyor. B eşittir 8. Sadece, yine güzel bir kelime. Sadece Almanca bilenler sayısı. Sadece burası Almanca olsun, burası İngilizce olsun. Almanca bilenler sadece A eşittir 8. Pardon 10. Sadece İngilizce bilenler. Yerlerine yazarsak arkadaşlar yukarıda denklemde sadece İngilizce bilenlerin 7 kişi olduğunu görürüz.